Bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Beklentiler bu maçın oldukça çekişmeli geçeceği yönünde. Fenerbahçe Liverpool'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Ve şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci için rahat bir top oluyor. Mitoma. Fenerbahçe baskısını artırıyor. İşte bir şut. Vicario bu topta pek zorlanmıyor. Yerinde bir müdahaleyle topu kapmayı başardı. Nico Williams. Ve Gullit topla buluşuyor. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Ronaldo gole çok yakın. Son hakem düdüğünü çaldı. Kritik bir serbest vuruş. Kaleci Friki iyi takip ediyor ve topu tutmayı başarıyor. İlerlemeye devam eder söyleyip bir anda kontra fırsatı yakaladı. Hala kaleyi deneyebilir. Gol, gol, gol! Nefis bir voleyle topu ağlarla buluşturdu.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Gerçekten çok güzel bir orta açarak net bir pozisyon hazırlıyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Ceza sahasına doğru ilerliyor. Kaleci bu topu iyi kurtarıyor. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştıramadı. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Fenerbahçe topu kaybetti. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Takımlar ikinci yarıya başlıyor. Liverpool bir gol farkla yenik durumda.
Lukaku. Topu rakip yarı sahada sürüyor. Mutlak bir fırsat. Fenerbahçe köşe vuruşu kullanıyor. Farkı ikiye çıkarmaları için bir şans olabilir. Şimdi kaleyi düşünüyor. Ve gol! Voleyi vurdu ve nefis bir gole imza attı.
Harika volenin tekrarına bakalım. Böyle bir vuruş yapabilmek için kusursuz bir zamanlama gerekir. Şans da biraz yanında olunca nefis bir gole imza attı.
Ruud Gullit. Ve rakip yarı alanda topu kaptı. Farkı azaltma şansı. Ve üst direk kalecinin yardımına yetişiyor. Osman Dembele kritik pozisyonda. Ve kaleci bu şutu kurtardı. Bu topu taca göndermeyi tercih ediyor. Normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Ronaldo. Mitoma. Ruud Gullit. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Kaleye doğru ilerlemeye çalışıyor. Bitirebilecek mi? Baskı gelince topu eline alıyor. Ve mücadelede son düdük geliyor. Fenerbahçe bugünkü müsabakadan